Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Çin'in Rus ordusuna destek sağladığını söyledi. Batı'da Rusya'nın Ukrayna'ya sağladığı hafifletme belirtisi göstermediğine dikkat çekiyor. Stoltenberg, BBC'ye verdiği demeçte Çin'in savaş konusundaki tutumunu değiştirmemesi halinde sonuçlarına katlanması gerektiğini vurguladı. Pekin yönetiminin iki şekilde kazanmaya çalıştığını belirten Stoltenberg şu ifadeleri kullandı. Rus savaş ekonomisini destekliyorlar. Çok sayıda teknoloji ve mikroelektronik paylaşıyorlar. Bunlar Rusya'nın Ukrayna'ya karşı kullanmak için füzeler, silahlar yapması için önemli. Diğer taraftan Çin, Avrupalı NATO müttefikleriyle ekonomik ilişkilerini sürdürmeye çalışıyor. Bu durum karşısında ekonomik yaptırımları göz önünde almaları gerektiğini söyleyen Stoltenberg şöyle devam etti. Çünkü Çin şu anda Rusya'nın savaşının ana destekçisi. Aynı zamanda Avrupalı müttefiklerle normal ilişkiler sürdürmeye çalışıyorlar. Bu uzun vadede işe yaramaz. Ambargo kararları almanın NATO'nun işi olmadığını söyleyen Jens Stoltenberg, bu yönde atılacak adımın ittifak üyeleri Avrupa Birliği ve ABD'ye bağlı olduğunu kaydetti.